Aldığınız rapor gelir merkezi satış raporu ise hangi gelir merkezinde olduğunuzu bu alandan görebilirsiniz. Bir diğer gelir merkezine geçmek için ileri tuşuna basın ve diğer sayfaya geçin. Net satış, toplam gelirden KDV toplamı ve var ise servis ücretinin çıkartılmış halidir. Menü kalem indirimi, tek bir ürüne yapılan özel tanımlı indirimin miktarıdır. Ara toplam indirimi, açık ya da miktarsal olarak yapılan indirimlerin değerini gösterir. Toplam indirim ise menü kalem indirimi ile ara toplam indiriminin toplamıdır.